Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Bugün alışveriş yapacağız. Güncellemenin gelmesine de çok olduğu için, param da çok olduğu için para harcayacağız. Evet arkadaşlar. Belki pet alırız, belki başka şeyler. Evet, şöyle hemen girelim. Ay çok heyecanlıyım. Sonic pet'i bende zaten var. Ay. Ondan sonra buradan bir şey yok. Böyle bakalım. Oha, benim 60 elmas aldım, 120 elmas olmuş. Ay yok artık, bu nedir ya? Şöyle arkadaşlar bir bakalım. Ben bunların çoğunu aldım aslında. Flint aldım. Axolot aldım. Ondan sonra bakalım başka Dino'yu aldım. Şöyle şu ne diyor? Yok, başka bir şey almadım. Evet arkadaşlar. Bence artık almaya başlayalım. Bunu alamıyoruz ki zaten. Evet arkadaşlar, bunu aldım. Çok tatlış. Ama para elmasım bitti. Bitti elmas. Bitti gitti. Elmasım bitti ve gitti. Bittiği gibi gitti. Su tavşanım zaten var. Bunu alacağım arkadaşlar. Çok seviyordum. Aldım. Şöyle başka petlere de bakalım. Of, hepsi de elmas arkadaşlar. Azıcık acıyım be. İnsanlara azıcık acıyın. Yani. Azıcık ucuz yapın. Ondan sonra. Aa, bakalım. Şöyle bakalım, bunlardan mı alsam acaba? <gasps> Bunu alayım. Evet arkadaşlar, çok tatlı. Ay maviş. Çok tatlı. Aa, bunun adı maviş olsun. Evet arkadaşlar, çok güzel petler aldım. Şimdi gidelim onlara bakmaya. Şöyle nerede? Bakalım. İlk önce şu şeylere bakmak istiyorum. <gasps> Şuna. Ay çok güzel. Bakın, ay çok güzel hayvanlar arkadaşlar. Çok sevdim. Ay hangisi olsa. Bakın ben bunu yıl dönümü güncellemesine kullanacağım. Ay çok güzel. Şuna at koyalım o zaman. Ma diyelim. Durun. Pasaklıymış. Püh. Maviş koyalım. Mavis. Ay çok tatlı. Ondan sonra arkadaşlar.
Ondan sonra şunun adını koyalım. Bunun adını ne koysam? Üstüne çiçek var. Bence çiçek koyayım. Çiçek koydum. Şimdi arkadaşlar sırada son petim, yani aldığım son petim. Ne kaldı? Partici Doğan. Evet arkadaşlar. Bunun adını ne koysam ya? Ne koysam ki? Bilmiyorum. Ne koysam? Ne koysam ya? Ha, ne koysam arkadaşlar hiç bulamıyorum. Ne olabilir? Bilmem, Dilek olsun. Arkadaşlar benim diğer kod adım. Benim diğer adım yani. Dilek. Dilek olsun. Benim Dilek diye hiç petim yoktu. Bir tek Dilek TV diye bir tane vardı. O da eski kanalımın adıydı. Yani eski derken kanalımın eski adıydı diyelim. Ben hangi petimi çıkarsam şimdi ya? Çok güzel. Ay, çiçek ve Dilek. Çiçeği kullanacağım ben yıldönümü güncellemesinde. Şöyle ben hangi petimi çıkarsam şimdi? Ben yine Sonic çıkaracağım ya arkadaşlar. Sonic. Sonic candır. Sonic candır arkadaşlar. Yani Sonic şu anda moda olduğu için diyorum tabii ki de. Yoksa bütün hayvanlar candır. Bütün hayvanlar güzeldir arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Benim bu videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.